Neredesin kızım sen?
Gezmedim herhalde anne. Trafik vardı.
Tamam söylenme.
Ne bu telaş anlamıyorum ki. Yolda da kaç defa aradın. Bir şey varsa söyle bileyim.
Eğer bilmen gereken bir şey olursa zamanı gelince ben sana söylerim. Şimdi lafımı dinle, buradan ayrılma. Doktor gelir bir şey söylerse beni ararsın.
Kaç gibi gelirsin?
Ne oldu? Bir yere mi yetişeceğim?
Hayır, sadece sordum.
Çabuk gelirim inşallah.
Tam da bitecek zamanı buldum.
Ne oldu? Doktor geldi mi? Bir şey dedi mi?
Hayır anne. Doktor kaç defa dedi fazla ümitlenmeyin diye. Sen de kabul et artık.
Ben kabul etmem. Son nefesini verene kadar ümidimi kesmem ben. Duaların kabul olunduğunu çok gördüm bu dünyada. Sen de bana dikleneceğine iki dua et. O senin ağabeyin.
Ne abi ama. Bir kere bile elimden tutmadı. Bir derdin var mı demedi. Toplasan 10 kere görmedim yüzünü. Onu doğru düzgün tanımıyorum bile. İçimde ona karşı korkudan başka hiçbir şey yok.
Kardeş kardeşe kin tutmaz. Kader ayırdı sizi. Baban ayırdı.
Biri ayırdı diye ayrılmıyor insanlar anne. Ne yapıyorlarsa kendileri yapıyorlar. Biraz yüreği olsaydı gelir görürdü kardeşini. Severdi. Onun için can çekişen herhangi birinden bir fark yok benim için. Sen de daha fazlasını bekleme benden.
Ben beklerim. O senin canın, karındaşın. Aynı kanı taşıyorsunuz. Benim ağzımı açtırma. Maksut iyileşecek. Bütün çocuklarımı eteklerimin altına toplayacağım. Birbirinizi seveceksiniz. Sayacaksınız, sahip çıkacaksınız.
Gören de 5-6 tane çocuğun var sanır. Biri o, biri de ben işte. Ben gidebilir miyim anne? Uyuyacağım, yorgun hissediyorum biraz.
Ey, gel bakalım.